Yazılı anlaşmalara gelecek olursak, yazılı kontratlar olmadan işin sürdürülebilirliği çok zayıf. Çünkü sosyal medya gibi işler genelde işletmelerin eğer küçük ve orta ölçekli ise çok fazla üstünde durmak istemediği, bunu ben de yaparım ya, biz bu kıza çok para veriyoruz, ben bunu halledeyim kendim ya da işte bizim kız yapsın falan gibi vizyonsuz vizyonsuz bazen durumlar oluşabiliyor. O yüzden bu tarz durumlarda kalmamak için, sıkıntıya düşmemek için 3 aylık ya da 6 aylık, devamında yıllık olacak şekilde kontratlar yapmak, bu kontratları belki bir avukattan, belki ChatGPT'den yardım alarak hazırlamak, bu insanlara sunup imza atmasını sağlamak çok önemli. Hem müşteriyle olan anlaşmanızın, işin detaylarının net bir çerçevede çizilmiş olması hem de gelirinizin istikrarlı bir hale gelmesi için anlaşma yapmak çok kritik. Sözlü anlaşmaların hiçbir değeri yok. Yani en azından mail olarak bile bir şey yazsanız bir sıkıntı olduğunda, mahkemeye gitmeniz gerektiğinde elinizde bir delil olacaktır. Telefonla konuştuğunuz şeyleri de muhakkak yazılı olarak müşteriye geçmeyi unutmayın. Dilerseniz WhatsApp, dilerseniz e-mail üzerinden. Bunlar da yine bence minik kritik noktalar.